Hünkârım, bizi kırmayıp geldiğiniz için minnettarım.
Senin gülen yüzünü görmek için dağları, denizleri aşarım Hatice'm.
Onca hadiseden sonra sizi tekrar birlikte görmek ne hoş. İnşallah maziyi unutup hep böyle saadet içinde yaşarsınız.
Amin.
Amin.
Hürrem, sen gitmiyor musun?
Validem de gelecek. Epeydir bütün aile bir arada olamadık. Öyle değil mi?
Sultanım sizi tebrik etmeye geldim. Güzel bir oyundu.
Ne oyunu?
İbrahim Paşa ile birlikte oynadığınız şu saadet oyununu diyorum.
Oyun yok Hürrem. Bundan böyle hiç kimse saadetimizi ve huzurumuzu bozamaz.
Sevgili kocanızın bir lafı vardı. Büyük lokma ye, büyük laf etme.
Eminim sana söylemiştir bunu. Zira büyük laf etmekte üstüne yok. Ne demiştin? Hünkârımızın kalbi benim aşkımla mühürlüdür.
Aslında buna ben de inanıyordum. Ta ki Firuze Hatun gelene kadar.
Firuze bugün var, yarın yok. Onun gibi kıymetsiz biri için beni karşısına alanlar ya zalimdir ya akılsız.
Hiç kimse senden daha zalim olamaz Hürrem. Nice cariyenin kanına girdin.
Asıl zalimlik sultanım, günahsız bir sabinin canını almaktır. Ve siz bunu yaptınız. Nigar'ın çocuğunu öldürdünüz. Yüce Rabbim bu vicdan azabıyla lanetledi sizi. Artık iki cihanda size huzur yok. Yok.
Hürrem artık çıkalım.
Nasıl arzu edersiniz? Hünkârım, gidiyor musunuz?
Hatice'm, bu gece beni ziyadesiyle memnun ettiniz. Sizi hep böyle mesut görmek isterim.
Merak etmeyin.